Boyu siz belirlediniz, ben karışmam.
Ne kadar sağlıklı kalır bilmiyorum ama biraz böyle almak istiyorum.
Sağlıklı kalabilir derken saçınızı yani eğer saklayacaksanız ömür boyu öyle durur. Saç boyu olarak ne düşünüyorsunuz?
Yani çok kısa yakışmayacağını düşünüyorum. Boynum iyice uzun, ara boy.
Boyunuz uzun.
Dalgalı böyle hani köpüktür ya da kremdir.
Evet.
Rahat kullanıyorum boydan sonra.
Kupliler de ortaya çıksın diyorsunuz.
Evet, yani düz, keskin, hatlı bir kesim istemiyorum ama dalgalı.
Tamam. Hı hı.
Şunu kuaför kız kullanmayı çok seviyorum. Bu tarafa atmayın.
Hı hı.
Hatta siz bu saç kesimini keserken iki taraflı da rahat kullanın.
Çift yön yapalım.
Evet, çok rahat kullandım.
Evet.
Çok güzel oldu.
Evet. Ortada mesaj yapmayın.
Teşekkür ederim.
Yine aynısını yapacağım. Böyle çok kısa olup boynunuz çok uzun ortada kalsın istemiyorum. O yüzden buraya kadar çıkmayacak. Boynunuzu kapatan, omuzlarınızı açan bir saç kesimi koyacağım. Önlerinizde, yanlarınızda, uçlarınızda kat öneriyorum. Niye öneriyorum? Bizim saçımız ince telli. Naif bir saçımız var.
Evet, evet.
Nazlı bir dalgamız var bizim. Çok kolay dalga çıkacak saçımız yok aslında.
Evet.
Hareketli gözüküyor ama zor çıkan bir saç. Onların birazcık daha kolay çıkabilmesi için uçlarında biraz kat yapalım dedim. Boyunda öne doğru uzunluk, geriye doğru uzunluk böyle şeyler düşünüyor musun bilmiyorum. Ben hepsi aynı boyda. Birbirinden farklı bir boy olmasın. Altıyla yan boylar aynı boy olsun derim.
Olur.
Sadece şu ön kısımlarınızda yine ortadan eşit bir kat yapacağım. Sağa da atabileceğiniz, sola da atabileceğiniz. Burayı biraz daha volümlü gösterecek bir saç formu yapalım dedim. Önleri biraz katlandıralım. Bu kısımlar katlar yapacağız. Yani çok keskin değil. Dalga yaptığımızda kolay ortaya çıkabilecek. Bunu maşayla, köpükle şekillendirirse çok kolay şekillendirirsiniz. Düz fönler ama bombeli düz fönler. Böyle hacimli 90'ların fönleri geri gibi.
Hı hı.
O da çok yakışır. Tek şeyini kullanamazsınız saç kesimi. Jilet gibi dümdüz bir fön şık olmuş.
Yok.
O da zaten tercihiniz olmaz.
Evet.
Değil mi?
Güzel.
İyi gitmiş değil mi? Şimdi bir kurutalım görelim ondan sonra.
Çok.
Tekrar arkalarını şekillendirmeye devam edeceğim. Birkaç farklı şey daha göstereceğim sana.
Bu arada süper.
Çok kolay adapte olduğum gibi hissediyorum ya.
Evet.
Yani hiç zorlan sanki
Çok çok beğendim. <laughs> Yok değil ama size güveniyorum.
büyük bir değişim.
Evet. Çok güzel oldu. Ellerinize sağlık.
Ben öbür halini de seviyorum yani doğal hiçbir şey yapmadan bir kadın için bence şu an çok güzel ama maşalayıp farklılaştırabiliyorsun.
Tamam. Evet.
Aynı zamanda göstereyim bu arada.
Havamız değişti. <laughs>